Arkadaşlar, şöyle bir şey fark ettim benim videolarımda. Benim videolarımda. Çok değişik. Lan bakın.
Arkadaşın çok olur. Zor gününde
Ya şu üste bakın. Arkadaşlar, dur, ses kısmı. Üste bakın. Ya şarkıya göre yazıyor. Şarkıya göre daha yeni oldu. Gecan, sen de mi geldin şimdi, görürsün sen. Al. Al bakalım diyor. Sen al, kafama sinek mi kondu? Onu. Al, kafama sinek mi kondu? Yollarına güldüzeyim nerede? Al canına.
Yaptım. Çok kolaydı. Kolaydı.
Şarkıya göre oluyor bu.
Kolaydı.
Sizde böyle oluyor mu ki?
Elmas.
Yollarına gül dizeyim nerede?
Ben değilim. Ben de değilim.
Sende şey yok. Daha bir hayır. Ya sadece ha, öyle mi olmuş? Sadece hebele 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 hebele.
Hebele hebele hebele.
Gidiyorum be. Ay tamam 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 tamam, gel gel gel, tamam, buraya gel buraya gel buraya.
Ya bu sizde gözüküyor mu bir? Yorumlara yazın mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birisinin kapını çalıp kaçacağız. Sprey atacağım o kadar ya. Ama tamam. Arkadaşlar, bu sizin için. Sizin için.
Devletinin ilk başkenti neresidir? Bu cesaret.
Yazıyor bu artık.
Ne kadar rezilsin testi.
Çok iyi. Artık yazıyor arkadaşlar. Sizde gözüküyorsa yorumlara yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın abi. Bu ne? Yeni video atmış. Kimse görmüş mü? Ananı. Daha 28 dakika önce atmış. Kaç kişi görmüş baksanıza. Çüş. Hayvan gibi.
Dükkanda ne var ne yok?
Benimki niye öyle görünüyorlar ya?
Sıkılmak yok.
Neyse, izlemeyeceğim.
Çünkü artık
Çüş ya. Ya. İsveç yarışı mı?
Neyse. Dur abi ya, güzel abi ya. Bu da 28 dakika bir şey atmış.
Bu insanlar ne kadar yetenekli, ne kadar becerikli.
Oha!
Maşallah ya, kısıtlı saatler aralığında bile içinden geçtiniz ya.
Bunu daha çok kişi görüyor.
Gerçekten hani biz burada hani bir başarı elde edelim.
Ben bir iki kişi görür sanıyorum da daha da çok kişi.
Efendime söyleyeyim, bu kadar saat aralığında günümüzü ona göre ayarlayalım.
Ama artık ben video izlemeyeceğim, doğru düzgün izleyemeyeceğim.
Ne bilirim, videoları ona göre çekmiş olalım ki bu saatlerde oyuna girebilelim diye dostlar.
Böyle yapınca gözüküyor mu?
Yeni zirve savaşı modunda arkadaşlar.
Evet.
Şöyle kameramı şuraya alayım. Hatta şuraya alıyorum anasını satayım. Bir şeyler başarmaya çalışıyorduk ki arkadaşlar. Biz dedik ki abi bu işte bir sıkıntı var ya.
Ben artık video izlemeyeceğim.
Bu işte bir sıkıntı var dedik. Neden? Çünkü nerede görüyorduk lan buranın sıralamasını?
Ya aga bu nasıl oluyor?
Abi adamlar yani haddinden fazla.
Bir şey mi oldu telefona ya? Niye oluyor bu?
Burası değil mi buranın sıralaması? Evet.
Ya YouTube güncelleme mi yaptı kendisine ya?
Matematiksel verilerle açıklanamayacak şekilde dostlar maçlar atıldığını gördük, tamam mı?
Güncelleme mi yaptı ki?
Bu arada buradaki insanların da bir suçu yok.
Niye böyle oluyor?
Onu söyleyeyim.
Ben yazmıyorum.
Tamam, yaptıkları dolandırıcılık ayrı mesele de.
Kendi oluyor.
<laughs> Oha burada ne de var anasını. <laughs> Oğlum ne?
Sen ne yapıyorsun ama?
<laughs> Şey söyleyeceğim. Oğlum inanılmaz dolandırıcı anası diyeyim.
Neyse birazdan izlerim. Sonra.
Bak biz
Barış abi 2 saat önce. Ana bir YouTuber'la bir YouTuber. Aa, ikisine de ben aboneyim herhalde. Barış abi aboneyim bir de. O şeye aboneyim ben. Can Sönmez değil. Değil mi? Evet. Aa. <laughs> Fren önemli. Fren yok. Nerede o, abone miyim lan ben ona? Şuradan Gamze Kartı Kadir. Kadir ya. <laughs> Efe Berke. Heh bak. Heh, burada. Aboneyim gördüğünüz gibi. Ben de aboneyim buna. Ama ben yarısını izlememişim ya. Bayağıdır ben YouTube'a girmediğim için. Giriyorum ama YouTube çekiyorum. Tek YouTube atıyorum. Oha. Ben hiçbirini izlememişim herhalde. Yarısını falan izlemişim. Ama ben kısa videolarını çok izliyorum ben. Ben kısalarını çok izliyorum. Kısaların
Sütünü içtin mi mesela?
Abi zaten Süt diyorum.
bunu izledim zaten.
Sen ne diyorsun?
Her gün her gün içiyorsun değil mi? Peki Danino mu yoksa puding mi?
Puding.
Puding
Peki o zaman Cedric'i seviyor musun sen Cedric'i?
Cedric'i.
Pepe'yi seviyor musun Pepe'yi?
Seviyor.
Ha Pepe. Ha, Pepe'leri mi diyor?
Sevmiyor muydu?
Sevmiyorum abi ben.
Peki Samurai Jack?
Sevmiyordu.
Ben bilmiyorum ki.
<laughs>
Sütünü içtin mi mesela?
Abi zaten ben
Bir saniye, lav silahım var. Ben bunların hepsini yakarım arkadaşlar. İzleyin abi, izleyin.
Silah çok iyi.
Mermi bitecek. Köpek daha hızlı geliyor üstüme. Sakin. Ne oldu lan?
Bu var ya, bu çok iyi.
Ne oldu? Alırlar aklınızı. Şunları da yakalım abi. Şunları da yakalım. Sonra kutuyu açacağım ama bir saniye.
Bunlar bitmiyor herhalde.
Tamam, çok iyisin Burak. Bir saniye. Lav silahım.
Bitmiyor da.
Ben bu yıl
Bu kurt adamın tırmanma özelliği varmış ve bakalım biz tırmanarak nereye kadar çıkabileceğiz.
Tırmanıyor bu. En sonunda düşüyor ama. En sonunda düşüyor.
Tamam, burayı tırmandın, güzel.
Orası çok uzun olduğu için.
Zaten çok da basit oldu açıkçası ama şurayı tırmanabilecek mi ben de merak ediyorum.
O şey ya, şu beyaz şey var ya, en sonunda onu diyor.
Ama burayı da çıktı lan, çok iyi. Ama burayı var ya hayatta çıkamaz arkadaşlar. Şöyle başladım. Muhtemelen bak şu çizgi bittiğinde aşağı doğru düşecek.
Evet. Bak.
Ama yine de iyi ilerledi. Bu kurt adamın... Canlar bugün tek başıma Metro Royale girdim. Şimdi buradan karşıya geçeceğim çünkü oradan atış sesleri geliyor. Bak tam şu önümdeki şey var ya, kayanın arkasında gibiydi geldi bana ama yaklaşıp göreceğiz. Gerçek adam bu arada. Bir saniye. Ayak sesi var.
Bot değil.
Aha bakın burada.
Ah.
Öldün lan sen. Tamam, çok iyi bir kill aldım. Canlar bugün tek baş... Arkadaşlar bir tane adam var. Ben muhtemelen öldüm. Bir saniye, bir saniye. Tam denk getirebilirsem. Kaçma. Lan nereye gidiyorum? Adamın üstüne zıplayıp pençe atacaktım.
Oha.
Şu geldiğim yere bak.
La. Şu nasıl oldu?
Delirirsin. Abi bir tane yedi. Mermisi bitti, çok iyi. Bir daha koşarsam bence vuracağım onu. Elinde AVM var. Hadi oğlum koşsana.
Aa, AVM ile vuruyor.
Lan koş, öleceksin.
Ananı. AVM ile vuruyor.
Bu sefer aldım bence. Oğlum vursana hadi. Ya saçmalık, gerçekten saçmalık ama bu adam hala beni AVM ile vurmaya çalışıyor.
Ya bitti.
Öldürdüm lan, ne oluyor? Arkadaşlar bir tane adam var.
Gerçek adam.
Innovapin demiş ki bu an vurduğun her kill için bir takipçine Royal Pass hediye edelim. Şöyle en az bir 10 kill alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Az bir şey lootlanabildim ve tam karşımda bir tane adam var.
Abi.
Şimdi onun üstüne gideceğim.
İsmim yazıyorum.
Pompalıyla alırım diye düşünüyorum. Eğer şuradaki kıpırdamazsa muhtemelen ikinci kill de geldi abi.
Görürsen işte. E, L, Ç, V, R.
Aynen öyle. Lan biri yaklaşıyor. Allah kahretsin. Ödümü koparttın kanka. Az öncekiyle aynı senaryoyu hissediyorum ama bakalım olacak mı?
Abi ismim bu. ID'mi hatırlamıyorum.
Uçabilir.
Bir videomda yazdım da o videoyu atamadım.
Aynen uçtu. Gel Mehmetciğim buraya. Gel kilini alayım senin.
Yani deneyeceğim atmayı.
Bir şey diyeceğim. Bu sol tarafa döndüm arkadaşlar. Şunu bir alayım.
Royal Pass 5 Royal Pass.
Kör oldunuz biliyorum ama yukarıda son bir adam var.
<laughs>
Pompalıyla hallederiz diye düşünüyorum.
Ettim acaba ya?
Ulan herifin yaptığı pusuya bak ya. Ağacın içine yarası olarak girmiş. Gözükmediğini zannediyor. Hayır hayır hayır. 7 kişilik bu çekilişe katılmak için innovapin.com'a kayıt olup çekilişler bölümünden katılım sağlayabilirsiniz.
Abi bana özel bir video yapabilirsin. Ben de sana yaparım. Şu an bu birazcığı sana.
Innovapin demiş ki bu an vurduğun her kill için bir takipçine Royal Pass hediye ederim. Şöyle en az bir 10 kill alırım diye düşünüyorum arkadaşlar.
Gösterdiğim herkesin birazı ya, bu videonun birazı onlara özel.
Az bir şey lootlanabildim ve tam karşımda bir tane adam var.
Sana da.
Şimdi onun üstüne gideceğim.
İzlediğim kadar.
Arkadaşlar tam bulunduğum yerde böyle değişik bir şey var. Uzay aracı gibi. Baksanıza, aç diyeceğim bunu.
Pochinki.
Ne diyor? 2 dakika mı?
2 dakika bekle.
Lan 2 dakika burada mı bekleyeceğim?
2 minutes later.
Tabii ki içerik ürettiğimiz için beklemek zorundaydık arkadaşlar. Şimdi tekrardan aç diyor. Bu sefer de 2 dakika bekletme beni de loot verdi.
Ödül veriyormuş.
Güzel loot. Oha.
AVM mi verdi lan?
Ana.
Allah lan, nereden geldi o mermiler? Arkadaşlar tam bulun. Oyuna şöyle mühürlü bir sandık gelmiş. Kullan deyince etrafa şöyle bir 5-6 tane kristal yolluyor arkadaşlar ve o kristalleri şöyle kırdığınızda sandığı açma hakkınız olacak ve sandıktan ne çıkıyor?
Evet. Onları vuruyor. Onu açıyor ya hediye çıkıyor yani şey loot çıkıyor.
Ben de gerçekten merak ettim. Sonuncu mu bu? Bu ne? Aynen, bu da sonuncu. Kaçıyor bu ama. Lan nereye kaçıyor?
Gitmiyor. Ben bunu hiç yapmadım he.
Allah Allah. Tamam, şimdi kırıldı. Sandığı yükseltti o sarı olanı kırınca arkadaşlar. O zaman drop silahı verir herhalde. M416 verdi. Oyuna şöyle mi? Şu anda izlemiş olduğunuz bu videoyu hiç kesmeyeceğim ve geri kalan 50 saniyede en çok kill alan takipçime de 8100 UC göndereceğim. Tabii ki kazanabilmeleri için beni de kill sayısında geçmeleri lazım arkadaşlar. Bir saniye. Ha, vurdum ölmedi. Bir saniye, bir saniye. Lan arkadan o da bana vurdu, ölmedi. Burada hiç yerinizde duramıyorsunuz arkadaşlar. Modu o kadar ilginç yapmışlar ki. Yakın girersek alırız ama bence. Lan sıksana. Heh, ilk kill'i ben aldım, çok iyi. Hadi bunu da alayım. Mermim bitti. Hemen değişti lan mermi. Kronometreyi başlatmayı unuttum. Muhtemelen bir 30 saniyemiz falan vardır. Sakin. Bir kill daha alırsam iyi olacak. Durdum burada. Haksızlık olmasın, hemen harekete geçtim yere. Kim kime vuruyor anlayamıyorum ki, başım döndü be kanka. Yok abi, çok zor.
Abi oradan direkt seni vurabilirlerdi ama.
Tek kill'le kazanırsam var ya. İnanın arkadaşlar, Mete ile beraberiz ve Kızgın Timsah oyununu oynayacağız.
En tutarsan sen ben vururum.
Bakalım kim kazanacak. Mete hazır mısın?
Tamam hazırım, bana ver.
Neyi vereyim sana? Tamam, sıktıktan sonra sana geçecek. Gel bak şimdi ben sık... Lan!
Ne?
Bu sayılmaz Mete, bu sayılmaz. Bir daha oynayacağız.
Tekte öldü.
<laughs> Gel gel gel, bir daha bir daha, hadi gel, bu sayılmaz.
Tekte.
Heh, tamam, video kısa sürecek arkadaşlar. O yüzden gelmeli yani.
Abi niye hep sende duruyor?
Tamam, şimdi sana geçti işte. Tamam, çok iyisin, bravo.
Yuppi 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 yuppi
Tekte. Hadi.
<laughs>
Ya.
yuppi yuppi yuppi.
Çok sevindi, çok sevindi de.
Yuppi yuppi.
Bakalım. Nereye vurdun ya? Mete yanlış yere attın oku.
Tamam. Abi ben arbeleri en sevmediğim silah biliyor musun?
Eğimi kaydı.
Arbelet.
Ben ama çok biraz seviyorum.
Allah Allah. Oysa ki arbelet çok iyi silah.
Adamı headshot'la vuruyorum bazen.
Şans eseri atıyorum ha vallahi hiç düşünmeden.
Pum.
Kesin bende kalacak yine. At.
Arkadaşlar ben hiç uzun video atamıyorum ya.
Lan Mete ile şey yaparsan işte başına gelir.
Yarıda bölünüyor oyun.
Attım. O nasıl bir su küresi lan?
Yetmiyor ki.
Küresi yüzünden ölecek ha.
Şey denerim ama.
Tamam.
Livik denerim.
Şimdi su küresi böyle atılır Enes.
Eğlenceli deniyorum hep.
Aha araç mı? Vallahi araç. Buggy hem de. Mini ile halleder miyiz lan bunu?
Baki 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 baki.
Arkadakini alırım bence mini ile. Onu da alırım.
Hadi. Ya mermim bitti.
Sakin sakin halledeceğim. Kaçamayacağım birader ama ağaçları cover alırsam.
Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Yemedi. Kör oldum.
Aa araç mı? Aa araç sesi.
Ya alamadı ya.
Vallahi burada o kalabalıklar mı? Kanka nereye gidiyorsunuz?
4 kişi mi lan? 3 mü?
İki kişiler sanırım da.
Kaç kişi?
Aldılar başlarını gidiyorlar arkadaşlar. Bunların peşine takılayım mı bilemedim ya.
Ya.
Toki.
Tofan.
Aha Berfin, burada kırmızı bir tane kutu var. İlk defa gördüm bunu. Allah Allah. Aa zombi geldi Berfin.
Bu metro mu?
Çabuk yardım et. Çok kalabalıklar.
Ha metro.
Sıkıştırdılar beni.
Sana çok özel oldu abi. Ben bunun bildirimini açmışım. Tezcan Motorluk. Ha, abone olacağım. Başka? Aa, bildirim açtım, bir daha gördüm. Kim o da? Ceren VG. Kuzenim. Çıkmayacağım. Kuzenimin. O kuzenim yine. Evet, başka. Bir tane daha mı? Yok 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 yok. Alt. Furkan. Ana bayağıdır bu videoyu çek. Ha, 3 gündür. 3 gün çekiyormuş. 3 gün önce. 4 yıl. Bu en popüler. Neyse ya. Ben niye video oynamıyorum? Ya video şey yapmıyorum lan. Şu biraz oyun oynayalım ya. 2 dakikada. 15'te ben bırakıyorum biliyorsunuz. Çünkü şey oluyor. Neydi o? 15'i geçince atılmıyor. O PUBG ya çektiğim video da atılmayabilir. 15'i biraz geçti. İnşallah atılır ya. Ama atılmıyor da, çok atılmayabilir. Çok sevmiyorum. Ses efekti çok. Full. Arkadaşlar sizin için çok yaptım. Full. Ön kalkabilse. Biraz para. Bak da. Son bir dakika. Devam. Ya altın. Peki. Bak sinyal verme. Ben sinyal verince oynayamam. Ana bayağı bir para geldi. Ay 4 combo. 4. Ay. 7. 10 yap. 10. Hadi. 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 Ya son anda arkadaşlar. Para gelmedi değil mi ama? Uf, güzel. Ama arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.